Merhaba sevgili dostum. Bazı insanlar yıllar boyunca kendine acıma batağına saplanıyor ve oradan çıkamıyor. Durmadan, durmadan kendine acıyorlar. Buna sebep olan şey nedir? Bazı insanlar terk edildiği için, boşandığı için, başarısız olduğu için, belki işten kovulduğu ya da iflas ettiği için, belki istediği üniversiteyi kazanamadığı, belki istediği mesleği yapamadığı için kendine acımaya başlıyor. Kendine acıma çok zehirli bir duygu ve insan bir kere buna yakalandığı zaman sonraki hayatında yapabileceği şeyleri bile yapamamaya başlıyor. Farkına varmadan ruhunun her hücresine sinen bir problem haline gelebiliyor kendine acıma hali. İşte bu videoda kendine acıma döngüsünden nasıl kurtulabilirsin bundan bahsetmek istiyorum. Ben şunu fark ettim. Kendine çok fazla acıyan insanlar kendileriyle barışık olmayan insanlar. Mesela bir olay yaşıyor ya, hayal kırıklığı, başarısızlık, korku, kaygı, yani kötü şeyler yaşadığımız zaman bu olayların ortaya çıkmasının neticesinde bu duyguları yaşamak çok normal. Ama bu insanlar bu duygulara izin vermiyor. Diyor ki her zaman güçlü görünmeliyim. Her zaman bir şekilde mutlu görünmeliyim. Şimdi sen duygunla yüzleşmediğin zaman içeride bir yerde halının altına bunu süpürmüş oluyorsun. Ve dışarıdan belki de güçlü görünen, etrafındaki insanlara gülücükler saçan bir insansın. Ama içeride sen duygularınla yüzleşmediğin zamanlar boyunca ne olacak biliyor musun? O kendine acıma virüsü etrafa yayılacak. Çünkü sen duygularını yaşamadın. O duygular yaşandığı zaman ortadan kaybolurlar. Kendine bir şekilde acımana sebep olmamasını istiyorsan bu durumun, korktun mu? Bunu kabul et. Korkabilirsin. Kaygılandın mı? Ya da başarısız mı hissettin? Ya da hayal kırıklığına mı uğradın? Bunlar çok insani duygular. Yani oturup bunu yaşamadığın zaman, sakladığın zaman bunlar senin kendine acımana sebep olabilir. Bir söz vardır, belki duymuşsundur. Eğer uçuruma çok fazla bakarsan uçurum da sana bakar derler. Şimdi bunu kendine acımayla bağlantısı ne? Şimdi hayatında sıkıntılı bir dönemindeyken uçurumun kenarındaymış gibi hissedebilirsin. Sanki önünde hiçbir şey yok. Bundan sonra hiç güzel bir şey olmayacakmış gibi. Gözün sadece olumsuzlukları görürse, sadece bugüne kadar yaşadığın kötü şeyleri görmeye başlarsan zihnine başka olumlu hiçbir ihtimal gelmeyecek. Yani o uçuruma bakma hali, diyeceksin ki artık hayatım bitmiş durumda. Ama bu insanın sık düştüğü yanılsamalardan bir tanesi. Uçuruma bakarsan uçurumu görürsün. Karanlık kör bir kuyuya bakarsan karanlık görürsün sadece. Ama kafamızı çevirmek lazım. Çoğu zaman kafayı çevirme konusunda şunu hissediyoruz. Bunu bir gurur meselesi haline getiriyoruz. Ama ben bunu istiyordum. Ama bir şekilde bu olması lazımdı ki olmadı.
Olmadı. Ne yapacaksın? Zaman makinesi icat edilmedi. Geriye dönüp bunu değiştirmen mümkün değil. Artık elimizde bu var. Uçuruma, karanlığa bakmaktan vazgeç. Kafanı etrafındaki diğer olasılıklara çevir. Yoksa yıllar boyu gözünde yaşla bir şekilde o karanlık kuyuya, o uçuruma bakmaya devam edersin ve dersin ki ne kadar da aciz bir durumdayım. Ne kadar da acınası bir haldeyim. Kendine acıyan insanlar duygularını gerçeklermiş gibi algılarlar. Peki algıladığın şeyler gerçekten gerçek mi? Bunu nasıl anlayabilirsin biliyor musun? Şimdi eğer arka arkaya çok fazla maruziyet yaşamışsan, arka arkaya işler çok fazla ters gitmişse minicik mevzular bile aha bak görüyor musun yine aynısını yaşadım. Yine başarısız oldum. Yine işler kötü gitti. Şimdi sen iki tane ilişkin arka arkaya başarısızlıkla sonuçlandı. Belki de aldatıldın. Yeni birisiyle tanıştın. Adam ya da kadın o anda bir şekilde mesajına geç döndü. Minicik bir olay aslında. Belki de arka planında bambaşka sebepler var. Ve sen o anda panik olursun. Bak görüyor musun bu da böyle çıktı. Mahvoldum ve bu ne olur biliyor musun? Senin yanlış karar vermene sebep olur. Orada o kişiye yazarsın. Sen de diğerleri gibiymişsin. İşte lanet olsun senin gibi aşağılık serseriye vesaire gibi. Ne oldu? Minicik bir mevzu, kocaman tepki. Yani uyarılmışlık halini hesaba katman lazım. Arka arkaya kötü şeyler yaşamışsan bu senin sonraki mevzularında da birazcık böyle hassasiyet göstermene sebep olacaktır. Bundan dolayı biraz dinlenmek, biraz ara vermek, birazcık böyle ruhunu nadasa bırakmak gerekiyor. Aynı olayda tekrar tekrar kendimizi sınamak yerine. Kendine acıyan insanların zihninde bir virüs vardır. Falcılık virüsü. Şimdi geçmişte birkaç tane şeyde başarısız olmuşsun ya, işte zihninde bu falcılık virüsü aktive oluyor. Ve sen gelecekte belki de çok kolayca başarabileceğin şeyler, yeni birisiyle tanışmak, yeni bir işe başvurmak, yeni bir sınava girmek, bunları denemekten vazgeçiyorsun. Diyorsun ki kafadaki o virüs şuna sebep oluyor. Denesem ne olacak ki? Olmayacak. Başaramayacağım, reddedilecek, beni beğenmeyecekler, beni istemeyecekler. Bilemezsin ki. Denemeden bilemezsin. Ama eğer sen kendine acımak istiyorsan, ki bunda bu senin tercihin de olabilir, bilemiyorum yani. Ama eğer bunun içinden çıkmak istiyorsan falcılığa inat, bir şekilde hayata meydan okumaya devam etmen lazım. O hayatın sana sunduğu zorluklar konusunda bıkmadan, ısrarla, elbette birazcık dinlenme payı bırakarak ısrarla yoluna devam etmen lazım. O an zihnin tam aksini söylese de sanki kesin bir şekilde başaracakmış gibi girmeye devam etmek lazım. Denemeye devam etmek lazım. Kendine acıyan bir insansan sahip olduğun hayatındaki her şeyi küçümsemeye başlarsın. Sanki herkese en iyi şeyler dağıtılmış da sen sırayı kaçırmışsın, en kötüleri sana kalmış gibi.
İş, aile, oturduğun yer, imkanların, ya belki şunu kastetmiyorum ya polyannacılık değil kastettiğim şey. Elbette diğer insanlara göre daha az şanslı olabilirsin. Ama senin de diğer insanlara göre şanslı olduğun bazı konular var. Zihnin her zaman olumsuza odaklandığı zaman bir şekilde olumluları görme yeteneğini kaybediyor. Ve sen eğer olumluları görme konusunda kendini eğitmezsen gelecekteki fırsatları, potansiyelleri ya da şans kapını çaldığı zaman o kapının zilini duyma ihtimalini kaybediyorsun. Bunun için işe yarayacak bir yöntem var. Zorunlu minnettarlık eylemi, şükretme eylemi. Her gün sabah kalktığında al eline bir kalemi kağıdı ve hayatında olduğu için, şu an durumunda olduğu için şükredeceğin, iyi olduğunu düşündüğün 3 tane şeyi yaz. İlk başta kolayca aklına gelmeyebilir. Zorla kendini. Zorla. Yani yaz oraya 2-3 tane şey ve bunu bir deftere de yazabilirsin. Düzenli olarak şükredeceğin şeyler bul hayatında. Bu polyannacılık değil. Bu sadece sonraki atacağın adımlar için bir şekilde potansiyel enerjiyi toplamak için işe yarayan yöntem. Şükürü asla küçümseme. İnanılmaz bir enerjisi var. Kendine acıyan insanların odak noktası kendileridir. Sanki kocaman bir sahnedelerdir ve spot ışıkları onların üzerindedir. Kendi hayatlarının dramı oynuyordur. Bak görüyor musun ne kadar kötü durumdayım. Bak görüyor musun ne kadar yalnız hissediyorum. Evet, öyle hissediyorsun ama dikkatin sadece kendine yönelik olduğu zaman başka bir şeyi göremezsin. Başka insanları fark edemezsin. Başka potansiyelleri fark edemezsin. Bunun arkasında gizli bir bencillik var. Gizli bir ben merkezcilik var. Bundan uzaklaşmak için diğer insanlara odaklan. Diğer insanların da dertlerini dinle. Diğer insanları dinlemeye, önemsemeye çalış. Ama ilginçtir ki bir insan kendine acıdığı zaman bir mevzuyu eninde sonunda bahtının nasıl yaver gitmediğini, kaderin yüzüne gülmediğine getiriyor. Ya her konunun, her muhabbetin odak noktası sen olmak zorunda değilsin ki. Yani birazcık başka insanların, başka dramların, başka güzelliklerin farkına var. Sahneden kendini çıkar. Yani bu bencillik iyiymiş gibi görünse de sana zarar veriyor, kendine acımana sebep oluyor. Yeniden başlamaya ben çok inanıyorum. Yani belki de bugüne kadar gerçekten zor deneyimler yaşadınız. Seni çok zorladı hayat. Ben bitmişim, ben ölmüşüm, ben vazgeçmişim, ben uçurumun kıyısındayım. Ya elbette birçok insan bu noktaya, bu sınıra kadar gelip duruyor sonrasında. Ama bundan sonrasında geriye dönmek ya da bir şeyleri yeniden başlatmak, ben buna çok inanıyorum açıkçası. Çünkü bu odada, burası bu arada benim seansları da yaptığım oda. Bu odada birçok insanın dönüşümüne şahit oldum. Yani bunu gördüm, bu yapılabiliyor, bu efsanevi bir şey değil, bu kitaplardaki masalsı öyküler değil. Gerçekten çok da büyük şeyler yapmadan insanlar adım adım, tuğla tuğla, hatta toprağın o kum tanesiyle aşama aşama duvarları inşa ediyorlar. Hayatlarını yeniden inşa ediyorlar. Senin de bunu yapman mümkün. Sadece o zihinsel tuzaktan, zihinsel bataklıktan çıkman lazım. Hatta minik bir ödev vereyim ya, sorumluluğunu alabileceğin bir şey dahil et hayatına. Bir akvaryum olabilir, bir kuş olabilir ya da ne bileyim bir minik kaktüs al, saksı, çiçek al.
Onu kurutmadan bakmayı dene. Bir şeyin sorumluluğunu al hayatında. Böyle olunca bir bakacaksın ki gerçekten yani gücünün yettiği minicik bir alan yaratmış oluyorsun. Minicik bir arka bahçe alanı. Bu senin için sadece kendine şunu kanıtlamanı sağlayacak. Evet, ben bir şeyleri ayakta tutabiliyorum. Ben bir şeylere yardımcı olabiliyorum, bakım verebiliyorum. Onlara verebiliyorsam kendime de bakım verebilirim. Sadece bu kendime acıma duygusundan kurtulmam gerekiyor. Bu inanç meselesi. Bu inanç için en azından kendini birazcık zorlarsan ben bir fayda elde edeceğini düşünüyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.